Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte kara kalem tekniği ile ilgili bir çalışma yapacağız. Basit bir çalışma olacak. Kara kalemin birçok farklı yönü olmasına rağmen biz şu an en dikkat çeken, en etkili kısmı olan tonlama ya da ışık gölge diye nitelendirilen kısmı ile ilgili bir çalışma yapıyoruz. Öncelikle bir ton skalası ya da ton çubuğu dediğimiz koyudan açığa doğru geçişi gösteren, ton farklılıklarını gösteren bir dizilim. Elimizdeki kalem ne olursa olsun ki 2B olursa çok daha iyi olur ama her kalemden koyudan açığa doğru ton çıkarmak mümkün. Neyle mümkün? Nasıl mümkün? Uyguladığınız baskıyla. Buradaki boyama tarzıma dikkat ederseniz kalemin yatay tutarak yan kısmını, kenar kısmını kullanarak bir tonlama gerçekleştiriyorum. Yatay ya da dikey, tabi standardı çok bozmadan alanı dolduruyoruz. Kalemden daha da koyu bir ton çıkarabiliriz tabii ki. Ama bu koyulukta ideale yakın bir koyuluk. Sonra bir açığı ve burada kaç alanımız var? 5 alanımız var. 5 alanı birbirinden ayırt edilebilecek şekilde farklı tonlarla doldurduk. Bunu bir nesne, basit bir form üzerinde uygulayacak olursak, hızlıca çizebilmek adına ve ortaya çıkacak sonucun da sizin için özellikle muntazam görünebilmesi adına bir bardak yardımıyla, bir pergel olabilir, herhangi bir nesne olabilir. Bir yuvarlak çizdikten sonra koyudan açığa gelişen ton farklılıklarını uygulamaya çalışalım. Aynı skalada olduğu gibi sağ tarafta açık, en açık, sola doğru giderken koyulaşan bir ton vardı. Bunu yuvarlağımız üzerinde uyguladığımızda bir küre oluşacak aslında. En koyuyu en soldan kürenin dış formuna uygun bir şekilde tonluyorum ve ardından diğer tonları da sağa doğru, yani ışık kaynağına doğru gittikçe yavaş yavaş ne yapıyoruz? Uyguladığımız tonu açıyoruz. Tabii ki bunu da nasıl sağlıyorduk? Kaleme uyguladığımız baskıyla. Yani en baskılı uygulamamızda en koyu tonu elde edeceğiz ve baskıyı azalttığımızda ortaya çıkan ton farkı da yavaş yavaş açılacak.
Koyudan açığa geçişi böyle sağlıyoruz. Tabii ki bu geçişler arasında sert bir görünüm oluşmamasına dikkat etmek lazım. Oldukça yumuşak bir geçiş elde etmemiz lazım. Çünkü uyguladığımız form yuvarlak ve ortaya çıkmasını beklediğimiz sonuçta bir küre, sert hatları olmayan yumuşak yuvarlak geçişleri olan bir nesne. O yüzden daha yumuşak tonlamalar, geçişler elde etmeliyiz. Her tonu hemen hemen yaklaşık bir şekilde uygulamaya çalışalım. Daha önce hiç kara kalem yapmamış olsanız bile bu uygulamayı mutlaka rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. Nesnenin gölgesini de çizelim. Artık bir nesne şekilden evrildi. Ne oldu? Bir küreye dönüştü, bir nesneye, 3 boyuta yakın bir görüntü elde etmiş olduk. Çok daha detaylı yapılabilir tabii ki. Gerçekçi bir çalışma kaygımız yok burada. Sadece kara kalemin temel uygulanış biçimini öğrenmek adına gösterdiğim bir örnek çalışma. Evet, gölgede de aynı mantığı bu sefer terse doğru yapıyoruz. Çünkü nesnenin dibinde, tam taban kısmında en koyuyu dışa doğru, yani bu sefer sola doğru gidişte ne yapıyoruz? En açığa doğru gidiyoruz. Ters uygulama yapıyoruz burada. Gölge de en diplerde daha koyu bir ton dışa doğru, nesnenin uç kısmına doğru açıldıkça daha açık bir ton kazanacaktır. Şimdi farklı bir çalışmayla tonlama, öğrendiğimiz tonlama tekniğini, uygulamasını bu farklı çalışmada da uygulamaya çalışalım. Hem perspektif olacak işin içinde, yani bir derinlik kazanacak bu çalışmada, hem de kara kalem bir tonlama uygulamış olacağız. Işık gölge efektleriyle derinliği çok daha net hissettireceğiz. Yine bardak kullandım. Bu sefer bakın hem iki farklı ebatta, biri daha küçük. Çünkü iç yuvarlakları daha küçük olanla çizeceğim ve bir kalınlık oluşturacağım. Birazdan ne yapmak istediğimizi, sonucu daha iyi göreceksiniz. Evet, her birinin içerisine Küçük yuvarlaklarımızı çizelim. Aslında 4 tane silindir, merkeze doğru uzaklaşan 4 tane silindirimiz olacak. Nasıl yapacağız bunu? Cetvel ya da herhangi bir düz nesne ile merkeze nokta koyduk dikkat ederseniz. Dairelerimizin, yuvarlaklarımızın kenarlarından, tam kenarlarından merkeze doğru çizgilerimizi çiziyoruz ve 4 silindir elde etmiş oluyoruz. Silindirmiş gibi görünüyor şu aşamada. Tabii birazdan az önce öğrendiğimiz tonlamayı bu şekiller üzerinde uyguladığımızda daha boyutlanacağı için, 3 boyutlu hale geleceği için daha silindir adını hak edecek. Ama şu an sadece iki boyutlu bir çizim kıvamında, tabii ki bir perspektif, çizgisel bir boyut, derinlik kazanıyor. Fakat tonlama böyle bir şey. Işık gölge dediğimiz kara kalemde çizdiğimiz resmi daha da boyutlu hale getirir, hacimlendirir. Doğru kullandığımızda. Evet, hepsini merkeze gönderdikten sonra tonlama aşamasına geçiyoruz. Burada ışık kaynağı merkezde, bütün silindirlere kağıdın ortasına çarpan bir ışık varmış gibi tonlama yapacağız. Yani sol ve sağ taraflardan silindiri, bakın çizgi yönünde tonlama yapıyorum. Koyudan ortaya doğru, silindirin sırt kısmına, orta kısmına doğru açacağız. Ne yapıyor? Biraz önce gördüğümüz o ton skalasındaki hemen hemen yaklaşık o ton sayısı kadar e, koyudan açığa doğru ilerletiyoruz.
Evet, her bir silindir için aynı tekniği uyguluyorum. Yukarıda ve aşağıdaki silindirler için sağ ve sol taraflar koyu, ortalar açıktı. Şimdi sağ ve soldaki silindirler için de ne oluyor? Alt ve üst taraflar koyu, orta taraf yine orta kısım daha açık bir şekilde tonluyoruz. Ama şu önemli, tonlamayı yaparken çizdiğim silindirlerin kenar çizgi yönüne göre tonluyorum. Çapraz ya da herhangi bir farklı yönde tonlama yapmıyorum. Kısmen düzeltmelerde farklı tonlamalar tabii ki yapılabilir. Şimdi silindirlerin iç kısımlarını tonlamaya geçiyoruz. Burada derinliği arttırmak adına biraz daha koyu kullanılabilir. Ve yine koyudan açığa doğru gelecek bir şekilde mantığı böyle uyguluyoruz. Daha da form kazanmış olacaklar, hacim kazanmış olacaklar silindirlerimiz. Ve ortaya çıkan sonuçta emin olun etkili bir görüntü oluşturacak. Bu silindir sayısı artırılabilir mi? Evet, ne kadar çok yuvarlak çizerseniz, yani bardakla çizdiğimiz ilk yuvarlaklardan bahsediyorum. Sayıyı ne kadar artırırsanız o kadar çok silindir eklemiş olursunuz, çizmiş olursunuz, işinizi biraz daha uzatmış olursunuz. Fakat ortaya çıkacak sonuç çok daha etkili olabilir. Tabii farklı ebatlarda silindirlerde aynı kompozisyon kağıt içerisinde bulunabilir. Hatta farklı açılarda, asimetrik pozisyonlarda ki burada bir simetri söz konusu.
Asimetrik yönlerde, açılarda da yerleştirilerek bir kompozisyon oluşturulabilir. Buradaki mantığımız zaten kara kalem tonlamayı uygulayabileceğimiz bir alan oluşturmak. Bunu natürmort da yapabilirdik ki ilerleyen dönemlerde bu tarz videolarda çekeceğiz. Natürmort ya da bir portre üzerinde kara kalem tonlama nasıl yapılır, nasıl uygulanır göstereceğiz ama burada dediğim gibi, yani en başta da söylemiştim, bir giriş niteliğinde düşünebiliriz bu çalışmayı. Kara kalemin uygulanış yöntemi basitçe bu çalışmada gösterilmiş oluyor. Tabii burada biraz hızlandırdık videoyu. Belki biraz daha fazla zamanınızı alacak bir çalışma. Burada sürekli durdurarak şeyi yakalayabilirsiniz. Durdur çiz yöntemiyle paralelliği yakalayabilirsiniz. Evet, çalışmanın sonlarına geldik. Tabii kara kalemde çalışma yaparken biraz kirlenmeler oluyor. Silgiyle, müdahaleyle sonuçlandırabilirsiniz. Etkili bir çalışma oldu. Bundan sonraki çalışmalarda görüşmek üzere.